Evet, esnafın durumu nasıl?
Esnafın durumu esnafa göre değişiyor şu anda. Kimi esnafın durumu gayet iyi. Mesela esnaftan esnafa. Büyük süpermarketler de esnaf sonuçta. Onların durumu gayet iyi. Her türlü devlet desteği, primleri, sürümden kazanmaları ama gel gör ki mahalle esnafı bizim gibi veya mahalle marketleri bunlar her zaman kan ağlıyor. Hele ki pandemiden sonra. Pandemi süreçleri de çok etkiledi. Çoğu kapanan kahvehaneler, kafeler, bu tür şeyler kapandı zaten. Yani destek aldılar ama gerekli desteği alamadılar. Ha biz pandemi süreci normal geçirenlerdeniz. Biz tüp ve su sektörü biliyorsunuz. Pek etkilenmedik. Yani ama etkilenen çok esnafımız var. Yani mesela zamlar bugün günlük zam geliyor. 2000'li yıllardaki gibi günlük zam geliyor. Bunu devamlı müşteriye anlatamıyorsun. Yani potansiyelini hep kaybediyorsun. Bir müşteri koyuyorsun ama üç müşteri gidiyor. Her gün zam, her gün zam. Bunu yaşıyoruz, birebir de yaşıyoruz. Tüpte, suda. Yani şu anda esnafımızın durumu bu.
Esnafın durumu pandemi koşullarından dolayı çok da iç açıcı değil. Pandemiden önceki yaptığımız işleri arar durumdayız. Ama yasaklar dönemiyle yasakların kalkmasıyla birlikte de yansıyan bir durum olmadı. Zaten ekonomi de ortada. Bence hepsi üst üste gelince olumsuz etkilerin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Şu an olumlu pek bir şey diyemiyoruz. Yasakların gelmesi de gündemde zaten. 2 gün yüzümüz gülse 3 gün ağlıyoruz.
Esnafın durumu şu anda iyi. Yani zaman kısıtlaması vardı, saat kısıtlaması. Onlar kalktıktan sonra biraz daha iyi oldu. Andan inşallah daha da iyi olacak yani bundan.
İyi olacak diyorsunuz. Tabii yasakların gelmesi birazcık işinizi etkiledi. Ondan sonra açılmıştır büyük bir ihtimal yasaklar kalkınca.
Önce düzeldi. Evet, biraz iyi yani şu anda. Daha da iyi olmasını bekliyoruz yani.
Evet efendim, yanımızda Savaş Bey var. Savaş Bey, ilk önce kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Savaş Akkan, nakliyecilik sektörüyle uğraşıyorum. Umur Bey Taşıcılar Kooperatifi üyesiyim. Konteyner taşımacılığıyla uğraşıyoruz.
Peki efendim, esnafın durumu nasıl?
Valla esnafın durumu şu anda pandemiden dolayı çok iç açıcı değil. Gerçi biz nakliye sektöründe pandemi döneminde çalıştık, çalışmadık değil ama ekonomi bozuk olduğu için maliyetler çok fazla, parçalar çok masraflı araba arızalarında. O yüzden kar oranları çok düşük vaziyette gidiyoruz. Yani günü kurtarmak için çok uğraşıyoruz. Çok zor yani.